Selam, nasılsınız? İyi misiniz? Bizim eski kanalımız silindi arkadaşlar. O yüzden kendimizi baştan tanıtacağız. Bu bizim ilk videomuz. Bizi baştan tanıyabilirsiniz.
Sayılı kankacığım.
Evet. İlk önce eski kanalımızın adını söyleyeyim. Digital Girls Power arkadaşlar. 142 abonemiz vardı. Bu aboneleri geri yüklemeyi düşünüyoruz sizin desteğinizle. Hedefimiz 100 abone, 150 abone. 150 abonede yüzümüzü göstereceğiz arkadaşlar. Bu kadar.
Kankacığım sen en iyisi bir düşün ne söyleyeceğini. <clears throat> Evet arkadaşlar, şimdi ben neden kanalımızı sıfırdan başlattığımızı anlatayım. Nedeni şu. Arkadaşlar benim telefonumun, yani bizim kanalımız bir cihaz üzerinden. O da benim telefonum olduğu için. Şimdi ben neden yani işte benim telefonumun açma kapama tuşu bozuldu. Nasıl olduysa.
Telefonu güncellemek zorunda kaldık. Telefonda haliyle her şey ne var ne yok gitti.
Bu yüzden evet, sadece Toca Life'ımızı gitmedi. Toca Life'da şu.
İşin kötü yanı Brawl Stars videoları da çekecektik biz bu kanala. Ancak Brawl Stars yüklenmiyor telefona.
Evet arkadaşlar. Şimdi işte isim vermek istemiyorum. Bir telefoncumuz var bizim. Sadece onu kullanıyoruz. O gitmiş benim telefonumu sıfırlamış. Hayır kardeşim, benim belki özel şeylerim var. Silmemem gereken şeylerim var.
Kanka burada paylaşmasın.
Ne?
Evet arkadaşlar, olay bu. Olay bu olduğu için de haliyle benim sesim gelmiyor şu anda.
Geliyor geliyor.
Arkadaşlar biz şöyle bir şey yapmaya...
Kanka biz kendimizi tanıtacaktık en son.
Evet. Evet tamam. Şimdi ilk önce ben kendimi tanıtayım. Adım Ela Mira Demir. Ben Mira ismini kullanıyorum genelde. Bana Mira da diyebilirsiniz. İçerikleri beraber üretiyoruz. Adını söylemeyeyim, kendini tanıtsın arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, benim adım Nesibe Selvi Bayır. Nesibe Kumsal Selvi Bayır, pardon. Ve zaten abonelerimizin çoğu Ela'nın sayesinde, yani Mira'nın sayesinde.
Evet.
Çünkü bütün iyi fikirleri o buluyor. O halde ben söyleyeyim, sen cevapla.
Evet, bu kanalda görmek istediğiniz videoları
Kanka ben soracaktım ya.
yorumlarda paylaşın arkadaşlar.
Ama arkadaşlar bir süre sizin göremeyeceğiz. Çünkü benim Benimki bir şey halletmemiz lazım telefonumdan.
Şöyle diyelim.
Ondan sonra bakabileceğiz.
Ve şöyle bir şey var arkadaşlar. Ne diyebilirim?
Arkadaşlar burası bizim stüdyomuz.
Şöyle evet. Toca Boca'da burası bizim stüdyomuz. Ama şöyle bir şey var.
Arkadaşlar daha çok şeyler ekleyeceğiz bu arada.
Hangi oyunları oynamamızı istiyorsanız yazın. Red Ball 4 olabilir diye düşünüyorum.
Evet, bu 4 ben yok.
Yükleriz. Tamam. Onu biz ayarlarız. İsterseniz Red Ball 4 gibi benzer oyunlar da oynayabiliriz.
Ama arkadaşlar satın almalarıyla ilgili bir şey söylemeyin.
Evet.
Çünkü satın alamam.
Telefonun sürümüyle alakalı olduğunu düşünüyorum ben arkadaşlar.
Hayır bir dakika. Arkadaşlar ne dedi şu?
Çık.
Bir dakika. Ne istiyorum ben? Arkadaşlar çünkü benim babam bir kaza geçirdi ve bizim şu an maddi durumumuz iyi değil. Aslında ben gerçekten satın alırım. Kanka dikkat et, kraliçe arıya şeye basma. Kraliçe şeyine, karıncasına. Arkadaşlar bu arada nedenini söyleyeyim. Bir dakika. Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar dediğim gibi benim babam kaza geçirdi. Ama yani şu an toparlamaya çalışıyoruz.
Şöyle. Evet. Uzun süre değil, bir haftada 2 video gelecek.
Hatta
Yani hafta sonları video gelecek.
evet yani pazar ve cumartesi.
Elimizden geldiğince fazla video yapmaya çalışacağız. Ne?
<laughs> Arkadaşlar ben az önce Mira'ya bir şey söyledim. Kanka ben Ela diyorum ya, sıkıntı olur mu?
Sıkıntı olmaz. Arkadaşlar bizce yani kumsalla
Arkadaşlar bir dakika. Arkadaşlar bu şu kurbağa yani pembe mikrofonlu olan benim karakterim yani kumsal ben ve yani benim karakterim şu sarı mikrofon olan da Mira'nın karakteri.
bu da o da bir evet. Evet arkadaşlar, kendimden biraz bahsedecek olursam 10 yaşındayım.
Ben soru sorayım mı sana?
10 yaşındayım. Tamam sor bakalım.
Kanka bir dakika ben sorayım. En sevdiğin renk ne Mira'cığım?
Siyah ve mavi.
Tamam, en sevdiğin yemek.
Düşünmem gerekiyor. Çok seçeneğim var.
Hepsini söyleyebilirsin.
Genel olarak düşünürsek mantı.
O tamam. Tamam. Kaç yaşındasın?
10 yaşındayım. 11'e gireceğim 1 Nisan'da. Buna özel bir canlı yayın da açabiliriz.
Evet ama yüzümüzü göstermeyeceğiz arkadaşlar.
Evet.
50 aboneyi geçince açacağız. Çünkü 50 aboneyi geçince açabiliyoruz.
Bunun için desteklerinizi bekliyoruz arkadaşlar.
Bir de 50 abone ve 50 abone üstü açabiliyoruz. Arkadaşlar size isteyeyim. Bizim hedefimiz olan 1000 abone.
100.000 abone.
1000, 1000, 1 milyon falan. <laughs> Onları tabii ki sizin sayenizde yapacağız. Ve sizi gerçekten çok seviyoruz. Bunu söylemek isterim.
Evet, bize paylaşmak istediğiniz, yapmamızı istediğiniz videoları yorumlarda belirtin mutlaka. Ve gelmesini istiyorsanız o yorumda beğenin.
Hı hı.
Evet, soru sor gelsin.
En sevdiğin oyun. Arkadaşlar bu arada size sokak vlogları da çekebiliriz. Haberiniz olsun.
Evet, o da 50 aboneden sonra.
Evet. Hayır ya. 20 20.
20, 20, 20.
Evet 20.
Evet. Ne demiştin? En sevdiğin oyun.
Evet.
En sevdiğin oyun, ne yalan söyleyeyim, ben Kafa Topu 2'yi oynuyorum.
Hayır. Sokak oyunu.
Sokak oyunu olarak Vampir Köylü.
Hı, tamam. Peki dijital olarak
Kafa Topu 2. Telefonumda da bulunuyor.
kırmızı top. Değil mi? Hayır.
Hayır, Kafa Topu farklı bir şey.
Tamam.
Ben de söyleyeyim fikrimi. 70 abone sonra telefonumu göstereceğim.
Ne alaka kanka?
Telefonumda hangi oyunlar var, uygulamalar var.
Hayır. Hayır. Ela Mira'nın telefonu, evet.
Karıştırıyoruz.
Baskı falan yapabilirim arkadaşlar.
İstiyorsanız yorumlarda belirtin.
Şarjım 10.
Şarjımız
Şimdi arkadaşlar part 2 yarın mı gelsin kanka? Yarın gel.
yok, şimdi bir yapalım bir şey olmaz hadi.
Kanka şarjım oldu, kapatabiliriz.
Arkadaşlar 7 dakika 3 dakika sonra, bir dakika, şarj kaç dakika?
9. Arkadaşlar o yüzden şimdi kapatacağız. Part 2 yarın ya da ben,
Evet, shorts, ama shorts yükleyeceğiz arkadaşlar. Onu hemen kaçırmayın. Evet, görüşmek üzere part 2.
evet. Hayır yarın da, hayır ya kalanı yarın paylaşırız. Diğer.
Evet, bu açıklama videosuydu.
Çünkü şu an şarjım çok az.
Part 2 gelecek.
Beklemede kalın. Sizi seviyoruz. Hoşçakalın.
Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizleri seviyoruz.
Bye bye. Bye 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 bye.